İstanbul Kent Savunması adlı grup Galataport olarak bilinen Salıpazarı Kruvaziyer Liman Projesi için düzenlenen çevre etki değerlendirme toplantısını protesto etti. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından Karaköy Yolcu Salonu Gümrük Müdürlüğü'nde düzenlenen toplantıya giren grup, toplantıya katılanlara tepki gösterdi. Grup projenin yasalara aykırı olduğunu, yasal mevzuat çerçevesinde düzenlenmesinin zorunlu olduğu toplantının ise göstermelik olduğunu söyledi. Bina dışında çevik kuvvet ekipleri beklerken salon içinde gerginlik devam ediyor.
2005 yılından beri Beyoğlu'nun kabusu olan bu proje bütün yasalara, koruma kurullarına aykırı bir biçimde hayata geçirilmek istenmektedir. Bütün süreçlerinden habersiz olduğumuz ihale, plan proje aşamalarında bilinçli biçimde uzak tutulduğumuz bu projenin ne hikmetse göstermelik kısmında haberdar oluyoruz. Yasal prosedür gereği yapmaları gereken ve bu projede halkın katılımının olduğu yalanını söyleyecekleri mecralar için yapılan bu ÇED toplantısı bizim nazarımızda hiçbir meşruiyete sahip değildir. Bizler sermayenin parça parça elimizden almaya çalıştığı özelde Beyoğlu ve genelde tüm İstanbul için topyekün ve bütünlüklü bir mücadelenin gereğine inanıyoruz. Galataport projesinin Haliç projesinden, Ok Meydanı Kentsel Dönüşüm Projesi'nden, adım adım özelleştirilen İstiklal Caddesi'nden ve Tarlabaşı'ndaki kentsel sürgünden bağımsız olmadığını çok iyi biliyoruz. Söz konusu olan başta kıyı bölgesinin olmak üzere Beyoğlu'nun özelleştirilmesi, kamusal niteliğinden arındırılması, yaşam değil sermaye odaklı dönüştürülmesidir. Bizler İstanbul Kent Savunması olarak Beyoğlu'na yönelik bu saldırıya geçit vermeyeceğimizi, Karaköy esnafının, Beyoğlu halkının haklı mücadelesinde sonuna kadar yanlarında olduğumuzu ilan ederiz.
Sermaye defol, Beyoğlu bizimdir.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, tek bir yurttaşa dahi haber vermediniz. Tek bir esnafa dahi haber vermediniz. Tek bir kapı komşunuz olan meslek örgütüne dahi haber vermediniz. Burada bu kukla tiyatrosu oynanamaz. Gayrimeşrusunuz. Bu toplantı açılamaz. Bu kukla tiyatrosuna izin vermeyeceğiz. Beyoğlu koruma amaçlı Nazım İmar Planı iptal edildiğinde diyordu ki parça parça düzenleyemezsiniz. Tek bir bütüncül planla düzenleyebilirsiniz. Hangi hükmü uydunuz? Bu toplantıda kimseye haber vermeden meşrulaşmanıza izin vermeyeceğiz. Bu toplantı gayrimeşrudur.
Yok hükmündedir. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Değerli yurttaşlar, yurttaşlarımız bir kukla tiyatrosu değil. HES'lere karşı mücadele edilen Karadenizlere bir sözümüz yok mu arkadaşlar? Var. İstanbul'a sahip çıkacak mıyız? Evet. İstanbul'a sahip çıkacak mıyız? Evet. Hadi o zaman yapsınlar toplantılarını. Bu toplantıyı aşamazsınız dayı.
Sermaye defol! İstanbul bizimdir. Kurumlarından görevlendirilerek gelenler ya da burada yatırım yapmak isteyen firmanın çalışanlarıdır. Arkadaşlar, hepimiz aynı ülkede, aynı dünyada yaşıyoruz. Aynı hukuka tabiiz. Çocuklarımız bu ülkede parklarda nefes alma ihtiyacı yaşayacaklar. Sizler de bu ülkede yaşıyorsunuz. Bu hukuksuzluklara sessiz kalmayınız. Maaşlarınızı hangi şirketten alıyorsanız, hangi kamu kurumundan alıyorsanız olun. Bu toplantı yapılmayacak.
Göstermelik bir toplantı istemiyoruz.
Demokrasi değil mi? Milletin mahallesinden sürerken demokrasi oluyor değil mi? Park ormanı, Fatih Ormanı yağmalarken demokrasi oluyor değil mi? Nerede park ormanı?
Sizin yaptığınız
Senin Doğuş bilgili şirketinin.
Evet, bu demokrasi. Bu doğrudan demokrasi hem de.
Senin Doğuş şirketinin halk olarak Fatih Ormanı projesi nerede? Nerede?
Biz sizin için geldik.
Sizin hayır.
Gelmeyin. Gelmeyin. Evinize gidin. Defolun gidin. Nereye gidiyorsanız gidin. Gelmeyin. Biz mutluyuz burada.
Hayır, yapamazsınız. Açamazsınız.